9. Oğlum bir dakika, 4 parlayacak mı şu anda? Supercell son kutuları kaldırmadan önce arkadaşlar hesabımı maxlamak için bana <laughs> 9 yazdırdı. Bu ne lan? Oha, 4'te parlamazsın kardeşim. Bu ne lan? Oha. Harbi diyorum arkadaşlar, böyle bir şey olasılığa vurduğunda kaç milyonda bir abi? Dünya üzerinde kaç kişiye 4 yazmıştır şu anda? 4'te parlayan bir kutu var şu an önünüzde. <laughs> Kafayı yiyeceğim abi. Tam dedim ki ulan arkadaşlar size bu kutulardan bir şey çıkıyor mu? Ben mi çok şanssızım? Dediğim anda selamun aleyküm kardeşim 4 yazdı. <laughs> Bastım gitti. Ya ucuza satarsak gördüğünüz gibi aksesuar çıkıyor arkadaşlar. Parlayan 4'ten çat bir yıldız gücü. Abi hadi karakterleri vuralım şuradan lütfen bak. Hepsinden yıldız gücü aksesuar çıkarsa söverim bak. Abi parlayan 4 diyorsun ya. Ne diyorsun hocam ya? Bastım.
What is that?
Hayır. Abi bir yıldız gücü daha. Çeyizime mi saklayacağım ben bu kadarı? Hadi lütfen bir efsanevi, bir patlat efsane. Yıkalım şurayı. Max geliyor. Hadi bakayım. <laughs> Oğlum koca 4 yazdı. İçinde karakter çıkaramasaydım kafayı yerdim abi ya. Sevinsem üzülsem mi derdim ama Max arkadaşlar yeni sistemde elmas karşılığında alınacak bir karakter. Hayırlı ve uğurlu olsun. 4'ün hakkını verdik hocam. Oğlum bu nasıl bir ekran? Bu ne?